Övünmek gibi olsun, acıcık zenginimdir. Bugün 3 kilo kadar soğan aldım. Acık kendimi de şımarttım, kırmızı soğan da aldım. Pis fakirler. Nefret ediyorum şu pis fakirlerden. Hepsini toplu halde rejim etmek lazım. Pis melun yer kalabalıkları. Ve o aldığım bir tane pırasaya bir demet yeşil soğanı hiç göstermeyin. Yoksa bunalıma girer, intihara bile neyim teşebbüs edersiniz. Yani sizi düşündüğümden değil de bu kardeş işte mezarlık çalışanlarına Ankara'ya hiç çıkmasın. Dedim ya, nefret ediyorum pis fakirlerden. Yer kalabalıkları. Bir soğana bile muhtaçsınız. Oh, şunun güzelliğine bak be. Zenginlik başka bir şey canım.